Son dönemde konuştuğunuz girişimcilerde gördüğünüz eksiklikler ya da eksiklikler demeyeyim de geliştirilmesi gereken alanlar sizce neler?
Yani son dönemde değil, ben yine geçmiş deneyime dayanarak söyleyeyim. Tabii orada şöyle bir e, durum var. Yani girişimciler yatırımcı ararken e, karşı taraf diye bakmamak lazım. Aslında biraz önce Merve de söyledi. Yaptığı işe bir ortak arıyor. Dolayısıyla aynı gemiye bineceğiz biz. Evet, o sözleşme imzalanıp yatırım kapanana kadar müzakere süreci devam ettiğinde masanın karşı taraflarında oturabiliyoruz. Ama sözleşme sonrasında artık aynı geminin içindeyiz. Bu nedenden dolayı girişimci bir ortağına gittiğinde neleri söylemesi gerekiyorsa aynı özeni bekliyoruz. Dediğim gibi ben birazcık böyle titizimdir, işte girişimcinin göndermiş olduğu sunumdaki güncel mi, ger- gerekli hazırlıkları yapmış mı, yatırımcının sorularına özeni göstermiş mi kısmına takılıyorum. Ee, bir diğer taraftan yine gördüğüm en büyük problemlerden biri, dediğim gibi o hazırlık sürecinin özenli olması yatırımcıyı da mutlu eden bir şey. Gerekli özeni, dikkati veriyor ve gerçekten bu ortaklığın olmasını istiyor diye. Ee, bir diğer kısım da zamanlama. Şimdi yatırımcıya gidiş zamanıyla yatırımın gerçekleşmesi arasındaki süreyi doğru planlıyor olması lazım. Bugün benim yine nacizane tamamen subjektif görüşümdür. Türkiye'de erken aşamadaki yatırımcılardan başlayarak ileri aşamaya kadar minimum en erken bir deal üç ayda biter diyorum. Yani katılıyor musun Merve bilmiyorum. Yani biz
Yani çok ekstrem, yani ortalama aynen.
yani iki üç ayda biter. Dolayısıyla girişimci yatırımı aradığı zaman bu süreyi göz önüne almalı. Bazen